Bir varmış bir yokmuş, harika şeylerle dolu bir yerde Hazreti Yakûb yaşarmış. Hazreti Yakûb inancı ve direnci çok güçlü bir insandı. Onun 12 oğlu varmış ve her birinin kendine özgü bir hikayesi varmış. Ama en sevdiği oğlu Yusuf'muş. Ama her şey huzurlu değilmiş. Diğer oğulları Yusuf'u kıskanmışlar ve ondan kurtulmak için bir plan yapmışlar. Bütün bu üzüntüye rağmen Hazreti Yakûb hiç umudunu kaybetmemiş. Yusuf'un döneceğine, Allah'ın bir planı olduğuna inanmış. Onun sarsılmaz inancı ve sabrı hepimiz için güzel bir örnek. Yıllar geçmiş ve sonunda Yusuf geri dönmüş. Bu da bize umudun ve inancın her türlü zorluğun üstesinden gelebileceğini gösteriyor. Hazreti Yakûb'un hikayesi, inançla en karanlık zamanların bile en aydınlık sonuçlara yol açabileceğini hatırlatıyor. Siz de zorluklarla karşılaştığınızda Hazreti Yakûb'un ilham verici hikayesini hatırlayın. İnanç, sabır ve umut size her konuda yol gösterebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Geçmişten daha fazla büyülü hikaye için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.